Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta sizlere Excel'de en çok soru aldığım düşeyara ve çapraz ara formüllerini anlatacağım ve arasındaki farklarla ilgili sizlere bütün detayları göstereceğim değerli arkadaşlar. Uygulamalı olarak birlikte yapacağız. Şimdi e, İleri Excel Instagram hesabımızda bir soru sordum sizlere. En çok kullandığınız formül hangisi? Neredeyse yüzde doksana yakın olan kişiler düşeyara vlookup formülünü e, söylemişler ve herkes çoğunlukla düşeyara formülünü kullanıyoruz demişler. Sizlere düşeyara formülü ile ilgili bütün detayları anlatacağım, bilinmeyenleri anlatacağım ve çapraz arayı anlattıktan sonra belki de bir daha düşeyara formülünü kullanmanıza gerek kalmayacak. Çünkü çapraz ara düşeyaranın yaptıklarını da yapıyor, üstüne yapamadıklarını da yapıyor ve işlerimizi çok çok kolaylaştırıyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına yorumlarınızı yaparak bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sevgili arkadaşlar, bu videoda size bütün detaylarıyla düşeyarayı ve çapraz arayı anlatacağım. Düşeyara ve çapraz ara formüllerini, yani vlookup ve xlookup formüllerini anlattıktan sonra sizce düşeyara formülü mü daha kolay yoksa çapraz ara formülü mü daha kolay, yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Ve bundan sonra düşeyarayı ben kullanmak istemiyorum diyenleri de artık düşeyarayı kullanmayacağım, çapraz ara işlerimi çok daha kolay hallediyor diyenleri de yorumlara bekliyorum. Mutlaka yorum yapın arkadaşlar. Sizlerin yorumlarıyla videolarımı şekillendireceğim. Teşekkür ediyorum. Birinci uygulamamızda bakın buradaki ürün numaralarını burada karşılıkları mevcut. Bu ürün numaralarının yanındaki satış miktarlarını, şu sütundaki satış miktarlarını diğer sayfaya getireceğim. Eşittir düşeyara vlookup dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Bakın eğer Excel'i çok çok iyi bilmiyorsanız buradaki fx fonksiyonunu kullanarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Aranan değer, tablo dizisi, sütun indis sayısı ve aralık bak diye dört farklı fonksiyon bağımsız değişkenimiz var. Aranan değer kısmına buradaki ürün numarasını seçiyoruz. Tablo dizisine bakın veri sekmesine gidiyoruz. Sütundan itibaren bütün tabloyu seçersem ya da satış adedine kadar, yani satış miktarına kadar olan kısmı da seçebilirim. Sadece satış miktarını getireceğim için. Sütundan seçmemin sebebi şu. Ben eğer tabloyu seçersem F dörde basarak sabitlemeliyim. Ama tablodan seçtiğim için sabitleme yapmama gerek yok. Formülü kopyaladığımda aşağıya doğru, eğer tablodan seçmiş olsaydım formülü aşağı doğru kopyaladığımda tabloda aşağı doğru kopyalanacaktı. Ama sütundan seçtiğim için ve bütün sütunu seçtiğim için formülü aşağı doğru kopyaladığımda tablom aşağı doğru kopyalanmayacak. Sütun indis sayısı.
Bakın seçtiğim sütunu bir kabul ediyorum. bir, iki, burada numaraları da bilerek yazdım buraya. sekizinci sütundaki, seçtiğim sütundan itibaren sekizinci sütundaki satış miktarını getirmek istediğim için sütun indis sayısına sekiz yazıyorum ve aralık baka gelip daima sıfır yazabilirsiniz. sıfır tam eşleşme, bir yaklaşık eşleşme demek. Biz hep tam eşleşmeyi arıyoruz. Yani aradığı değeri bulsun ve karşısındaki değeri getirsin istiyoruz. O yüzden daima sıfır yazabilirsiniz. Tamam dediğimde iki bin bir. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda her birisine ait değeri buraya getirmiş oldum değerli arkadaşlar. Şimdi size burada muhteşem bir bilgi vereceğim. Eğer verilerimizi gelir, Kontrol L'ye basarak tablo oluştur deyip tablo formatına çevirirsek, tablo formatına çevirdik. Şöyle farklı bir renk seçelim, daha açık olsun. Tablomun adına da veri diyorum. Enter'a basıyorum. Bakın tablomun adını değiştirdim. Bu üst düzey bir uygulama. Şimdi buraya gelip hiç diğer sayfaya gitmeden düşeyara formülüyle, vlookup formülüyle verilerimi getireceğim. Düşeyara diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Aranan değerim buradaki değer. Noktalı virgül. Tablo dizim. Bakın tablomun adını yazıyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Noktalı virgül. Sütun indis sayım kaçtı? sekizdi. sekiz yazıyorum. Noktalı virgül. Buraya tam eşleşme ya da sıfır yazabilirim. İkisi de aynı şey. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda bakın diğer sayfaya hiç gitmeden tablo formatına çevirip ve tablomun adına veri deyip tek for sayfada formülü uyguladım ve buraya getirdim. İkinci üst düzey uygulamamıza geçelim ve bu düşeyarada çok az bilinen bir özelliktir. İşlerinizi çok çok kolaylaştırır değerli arkadaşlarım. Şimdi nasıl yapacağız? Biz normal şartlarda ürün numaramızın yan tarafındaki müşteri, satış miktarı, ürün adı, isim, renk gibi değerleri bu sayfadan tek tek yapmamız gerekir. Yani tek tek buralara düşeyara formülü yazmamız gerekir. Size öyle olmadığını söylesem eşittir düşeyara diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülüm içerisine giriyorum. Buradaki F X'e basarak yapalım yine. F X'e bastım. Aranan değer buradaki ürün numarasını arıyorum. Tablo dizisi, geliyorum yine tabloma. Bakın sütundan itibaren bütün tablomu seçiyorum. Sütun indis sayısı kısmına Alt G R ve yedi tuşlarına basarak süslü parantez açıyorum. Alt G R ve yedi tuşlarıyla süslü parantezi açtıktan sonra başlıktaki değerlerimin, yani müşteri, satış miktarı, ürün adı, isim ve renk değerlerinin veri tablosunda, bakın veri tablosuna gidiyorum, kaçıncı sırada olduklarını bul-, bulacağım ve buraya yazdıracağım. Müşteri on ikinci sütunda on iki yazıyorum. Noktalı virgül. Satış miktarı sekizinci sütunda sekiz yazıyorum. Noktalı virgül. Ürün adı bakın on üçüncü sütunda on üç yazıyorum. Noktalı virgül.
İsim ikinci sütunda iki yazıyorum. Noktalı virgül. Renk on altıncı sütunda on altı yazıyorum. Alt G R ve sıfır tuşuna basarak süslü parantezimi kapatıyorum. Aralık bak kısmına sıfır yazıyorum her zaman olduğu gibi ve tamam dedikten sonra bakın tek seferde bütün verileri getirdim. Aşağıya doğru tutup çekerek kopyalıyorum ve gördüğünüz gibi tek düşeyara formülüyle ilgili tabloyu kolayca ve hızlıca doldurabiliyorum. Bunu da kendi verilerinizde kullanarak düşeyara formülünü çok daha hızlı ve çok daha etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Düşeyara formülü ile ilgili üçüncü uygulamamızı yapalım ve dinamik bir uygulama olsun. Şimdi buraya ürün numaralarını veri doğrulama data validation özelliğiyle getireceğim. Veri sekmesine, data sekmesine geliyorum öncelikle ürün numarasının yer aldığı boş hücreyi seçtikten sonra. Sonra veri araçları Data Tools'un altındaki veri doğrulama Data Validation'a tıklıyorum ve ilgili iletişim kutusunu açıyorum. Herhangi bir değer any value yerine liste, listi seçiyorum ve kaynak source kısmına geliyorum ve bu veri sayfasındaki ürün numaralarımın tamamını seçiyorum. Tablo formatında olduğu için ürün numarası yazısının üstüne geldiğinizde aşağı yönlü ok çıktığında eğer mouse'unuzun sol tuşuna tıklarsanız bütün sütunu tek seferde seçebilirsiniz ve tamama basıyorum. Şimdi buradan ben ürün numaralarını seçtiğimde gördüğünüz gibi ürün numaraları buraya geliyor. Buraya geliyorum. Eşittir düşeyara diyorum. Tab tuşuna basıyorum ve formülüm içerisine giriyorum. F X'e bastım. Şimdi buradan gelip aranan değer olarak bu sevgili arkadaşımı seçiyorum. Tablo dizisine geliyorum ve tablo dizimi sütundan itibaren bütün tablo olacak şekilde seçiyorum ve sütun indis sayısına gelip Alt G R ve yedi tuşuyla süslü parantezimi tekrar açıyorum. Bakın müşteri, satış miktarı, ürün adı, isim ve renk sırasıyla on iki noktalı virgül, sekiz noktalı virgül, on üç noktalı virgül, iki noktalı virgül ve on altı yazıyorum. Alt G R ve sıfır tuşuyla süslü parantezimi kapatıyorum. Aralık baka sıfır yazıyorum ve tamam dediğimde bakın yatay geldi. Eğer İngilizce klavye kullanıyorsanız e, dikey gelecektir. Siz direkt olarak kullanabilirsiniz. Ama benim gibi Türkçe kullanan arkadaşlarımız eşittirin önüne hemen sonrasına gelip bir devrik dönüşüm yazıp tab tuşuna basarlarsa ve sondaki parantezi de kapatıp enter'a basarlarsa gördüğünüz gibi buradaki değerleri bu şekilde dikey hale çevirebiliyoruz. Şunu da sola yaslayalım değerli arkadaşlar. Şimdi ben buradan değerleri değiştirdiğimde dinamik olarak verilerin de değişmesini sağladığım dinamik bir düşeyara ve veri doğrulama çalışmasını birlikte yapmış oluyorum. Sizler de işinizde bu şekilde kullanabilirsiniz ilgili çalışmayı.
Şimdi sizlere çapraz arayı anlatacağım ve çapraz ara formülünden sonra bence düşey ara formülünü kullanmayı bir daha bırakacaksınız. Bakın burada ürün numaralarım var. Satış miktarı ve ismi getireceğim. Şimdi normal şartlarda ürün numaramın sağ tarafındaki satış miktarı ve isim değerini getirebilmek için biz düşey ara formülünü kullanıyorduk. Şimdi düşey aranın yaptığını zaten yapıyor dedik. Eşittir çapraz ara xlookup diyorum. Tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Buradan bunu da F X'e basarak yapalım. F X'e bastım. Arama değerim buradaki ürün kodum. Arama dizisi, bakın veri sayfasına geliyorum ve ürün numaralarının yer aldığı sütunu seçiyorum. Döndürülen dizi, ben buraya neyi getireceğim? Ben buraya satış adetlerini getireceğim. O yüzden satış miktarı sütununu seçiyorum ve tamama bastığımda bakın satış miktarı geldi. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda çapraz ara formülüyle düşey aranın yaptığını yapabiliyorum. Bir de isim getirelim. Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülüm içerisine giriyorum. Bakın F X'e bastım. Arama değerim buradaki ürün kodunu arıyorum. Arama dizisi, geliyorum veri sekmesine, ürün kodunun yer aldığı sütunu seçiyorum. Döndürülen dizi, tekrar gidiyorum veri sayfasına. İsmi getireceğim için isim yazan sütunu seçiyorum ve tamam dediğimde ve sağ alt köşeye çift tıkladığımda bakın düşey aranın yaptığını yaptık. Şimdi ben düşey aranın yapamadığını nasıl yaparım? Sizlere onu göstereceğim. Ürün numarasını veri sayfasında bakın sağ tıklıyorum, kes diyorum ve şöyle para birimi sütununu seçip sağ tıklayıp kesilen hücreleri ekle diyorum ve ürün numaralarını aradığım değerlerin sağ tarafına aldım. Şimdi ben düşey ara formülüyle daima aradığım değerin sağ tarafındaki verileri getirebiliyorum. Fakat çapraz ara formülüyle hem sağ tarafındaki hem de sol tarafındaki verileri getirebiliyorum. Peki nasıl yapıyorum bunu? Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülüm içerisine giriyorum. F X'e bastım. Arama değerim buradaki ürün kodunu arıyorum. Arama dizisi, geliyorum veri sekmesine. Ürün kod numaralarının yer aldığı sütunu seçiyorum. Döndürülen dizi olarak satış adetlerini getireceğim. Tekrar veri sütununa geliyorum. Buradan e, satış adetlerini yer aldığı G sütununu seçiyorum ve tamam dediğimde gördüğünüz gibi satış miktarı, yani aradığım değerin sol tarafındaki satış miktarı geldi ve buraya getirdik. İsmi getireceğim. Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum. F X'e bastım. Arama değeri buradaki ürün numarası. Arama dizisi veri sekmesindeki ürün numaralarının yer aldığı sütunu seçiyorum. Döndürülen dizi, şimdi ismi seçeceğim. Veri sayfasına geri dönüyorum ve birinci sütundaki isim sütununu seçiyorum ve tamama basıyorum. Sağ alt köşeye çift tıklayarak gördüğünüz gibi buradaki değerleri getirdim. Şimdi değerli arkadaşlar, birden fazla veri getirmek istiyorsam ne yapacağım? Başlıkları sildim. Şu sevgili arkadaşlarımı da sileyim. Buraya geliyorum. Bakın çapraz ara diyorum.
Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. F X'e bastım. Arama değeri buradaki ürün numarasını seçiyorum. Arama dizisi veri sekmesine gelip ürün numarası sütununu seçiyorum. Döndürülen dizi kısmında bakın veri sekmesine geliyorum. İsimden itibaren ürün numarasına kadar ya da bütün tabloyu seçerek de yapabilirim. Eğer bütün tabloyu seçersem ürün numarası bir kez daha gelir. Ben ürün numarasına kadar olan kısmı seçiyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ilgili veriler geldi. Sağ alt köşeden tutup aşağıya kadar çektiğimde tek seferde diğer tablodaki aynı sırayla buraya verilerim geldi. Başlıkları diğer tablodan kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Düşey aranın yaptıklarını yapıyor. Düşey aranın yapamadıklarını açık olarak düşündüğümüz konuları da düşey aranın gelişmişi olarak yapıyor ve çapraz ara formülü e, muhteşem bir formüldür arkadaşlar. Sizler de kullanabilirsiniz. Şimdi birazcık şundan bahsetmek istiyorum ama bununla ilgili detaylı videoya sağ üst köşedeki şuradaki karttan erişebilirsiniz. Bakın eşittir çapraz ara dedikten sonra tab tuşuna basıyorum. Arama değeri, arama dizisi, döndürülen dizi, bulunamıyorsa eşleştirme modu ve arama modu gibi seçeneklerim var. Biz döndürülen diziye kadarki kısmı yaptık, diğerlerini hiç uygulamadık bile. Bulunamıyorsa kısmı, eğer değer bulunamıyorsa normalde yok getirir. Ee, yok gelmesi yerine, yazması yerine bulunamıyorsa ne yazması, ne yazmasını istiyorsanız çift tırnak işareti içerisinde onu yazdırabilirsiniz. Eşleştirme modu burada tam eşleşme ya da joker karakter eşleşme, eşleştirme gibi seçeneklerimiz var. Bunların detayını anlattım videoda. Diğer videoda şu yukarıdaki karttan erişebiliyorsunuz. Arama modu yukarıdan aşağıya mı arayayım, aşağıdan yukarıya mı arayayım diye bize soruyor ve istersek yukarıdan aşağı, istersek aşağıdan yukarıya arama yaptırabiliyoruz çapraz ara formülünü. Şimdi çapraz aranın farklı uygulamalarına birlikte bakalım. Şimdi iç içe çapraz ara kullanımına bakalım. Ben buraya ürün numaralarını seçilebilir şekilde getirdim. Aynı şekilde ayları da getiriyorum. Ben buradan ürün numarası ve ayı seçtiğimde o aya ait değerin buraya gelmesini sağlayacağım. Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Arama değerim buradaki ürün numarası. Noktalı virgül. Arama dizisi ürün numaralarının yer aldığı aralığı seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi kısmına ikinci çapraz ara formülümü yazıyorum. Arama değerim bu sefer ayları seçiyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi ayların yer aldığı aralığı seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi olarak bakın buradaki sayı değerlerimin tamamını seçiyorum. Parantezimi bir ve iki kez kapatıp enter'a basıyorum. Şimdi bakın şu kodlu ürünümün, ürünümün Nisan ayındaki satış değeri iki yüz doksan birmiş sevgili arkadaşlar. Ben buradaki değerleri değiştirdiğimde alttaki verilerin dinamik olarak değişmesini sağlayabiliyorum. Kolaylıkla Gördüğünüz gibi şuradaki yüz otuz dört değeri, ürün kodum bu ve Ocak ayındaki değeri yüz otuz dört olacak şekilde değerleri değiştirdiğimde iç içe çapraz ara kullanımıyla sonucun değişmesini sağlayabiliyorum. Çapraz ara formülüyle ilgili son uygulamamız ve muhteşem uygulamamızı gelin birlikte yapalım. Şimdi burada ürün koduna ait, e, satış adetlerimiz ve müşterilerimizin yer aldığı bir veri dizinimiz var. Şuradaki hücreye bu yukarıdaki en çok her bir satırdaki en çok satış yaptığımız müşterinin adı gelsin istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Eşittir çapraz ara diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülüm içerisine giriyorum. Arama değerim. Bakın ben maksimum değeri aradığım için buraya bir mak formülü yazıyorum ve şu aradaki aralıktaki maksimum değeri arıyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi, ben maksimum değeri yine bu aralıkta arıyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi kısmına bakın yukarıdaki müşteri adlarını seçiyorum ama F dört tuşuna basarak sabitliyorum yukarıdaki müşteri adlarını. Bazı klavyelerde F N artı F dörde basmanız gerekebilir. Parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bu kadar basit. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda gördüğünüz gibi her bir satırdaki, e, en büyük satış değerine sahip müşteriyi getirdim. Mesela şuna bakalım ve kontrol edelim. Twinte müşterisine en çok satış yapılmış. Evet, beş bin adetle Twinte müşterisine en çok satış yapılmış olarak gördüğünüz gibi buraya kolay bir şekilde ilgili değerleri buldurabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Düşeyara ve çapraz arayı size bütün detaylarıyla anlattım. Bundan sonra düşeyara mı çapraz ara mı? Lütfen yorum kısmına düşey arayı mı kullanmak istiyorsunuz? Bundan sonra düşey arayı mı kullanırsınız yoksa çapraz arayı mı kullanırsınız? Bunu yazmanızı rica ediyorum. Aynı şekilde sizce düşey ara mı daha kolay, çapraz ara mı daha kolay? Yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.